Bu dersimizde C P komutundan bahsedeceğiz. C P komutu bir dosyayı istediğimiz bir lokasyondan farklı bir lokasyona kopyalama işlemi için kullanılır. Ben farklı direktörler oluşturmak için hemen mkdir deyip dizin bir adında bir tane klasör oluşturuyorum. Onun da içerisine girelim. Cd dizin bir diyelim. Onun da içerisine mkdir ile dizin iki adında yeni bir klasör oluşturuyorum. Ve cd komutuyla tekrar masaüstüme geliyorum. Ben C P komutuyla, yani kopyalama komutuyla kopyalamak istediğimiz dosyanın ismini yazıyorum. Test nokta py ve kopyalamak istediğim yerin bu sefer lokasyonunu belirtiyorum. Şu an bulunduğum lokasyonu bu şekilde belirtebiliyorduk. Slash diyorum. Dizin bir diyorum. Zaten tabla tamamlıyor. Onun da içerisinde dizin ikinin içerisine kopyalayayım ben bunu. Şimdi şöyle cd dizin bir dizin iki diyelim ve ls komutuyla test py'nin burada kopyalandığını, buraya da kopyalandığını görüntüleyebiliyoruz. C P komutu da kısaca bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.